Arkadaşlar yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi akşamı G F S'nin güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, sıcak hava arkadaşlar birkaç gün daha etkisini kalıyoruz. Evvelallah birkaç günlük yaz havası daha beklenirken artık Perşembeden itibaren kuzeyden sarkan soğuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı poyrazlı soğuk bir hava bekleniyor. Özellikle iç ve kuzey kesimler için. Tabi güneyde yine sıcak devam edebilir. Biraz etkisi azalıyor tabi arkadaşlar. Güneyde inşallah etkisi var. Bakın şöyle Eylül bitimiyle ta güneye kadar inen bir serin havada görünüyor. Evet, şöyle soğuk havanın gelişine bakalım arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir salınım. Bu aya göre e, ciddi bir salınım diyebiliriz. Evet, şunu arkadaşlar soğuk havayı gördünüz. Birkaç günlük etkili olur. Ardından tekrar biraz ısınır gibi görünüyor. Biraz dalgalanış arkadaşlar. Sürekli sıcak soğuk hava böyle bir adeta e, kapışması var. Evvelallah arkadaşlar. E, yani sıcak havada hiç böyle pes etmeye niyeti yok. Sıcak havada güneyden bayağı baskısı var. Bu da havada bayağı bir kaotik gerilime neden olabilir arkadaşlar. Atmosferin üst seviyelerinde ciddi gerilim ihtimali var. Zaten şurada da akşam güncellemesinde de göründü arkadaşlar. <clears throat> Evet, Orta Akdeniz'den yaklaşan sistemi görüyorsunuz. Evet, Perşembeden sonra arkadaşlar çok şiddetli fırtına bekleniyor. Ee, Poyraz fırtınası, kuzey kesimlerde yağmur ihtimali de var. Kapalı, ara sıra yağışlı havalar beklenirken asıl yağış inşallah pazardan itibaren bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Marmara'da bayağı kuvvetli görünüyor. Evet, şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Ee, özellikle Perşembeden sonra gerçekten e, fırtına, poyraz, serin hava, yağmur birçok e, Karadeniz için, Marmara'nın kuzeyi doğusu için beklendiğini söyleyelim. Asıl yağış görüyorsunuz arkadaşlar. Yunanistan üzerinden evvelallah bayağı besleniyor. Pazartesi de Marmara ve çevresinde orajlı gök gürültülü yağış ihtimali olabilir. Tabi bu bayağı değişecek gibi görünüyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hava bayağı bir gerilim var. Evet, şu anda Poyraz Batı Karadeniz açıklarında fırtına var arkadaşlar. Açıklar daha çok şöyle bakalım. Evet.
Evet, Sinop yine, yine e, Kastamonu taraflarından kıyılarda arkadaşlar fırtına görünüyor. Birkaç günü şöyle mesela yarın <clears throat> ve çarşamba arkadaşlar hava bayağı durgun ve sıcak güneşli yazdan kalma bir hava beklenirken evet Perşembeden sonra bayağı poyrazlı günler bekleniyor. Cuma adeta uçuyoruz arkadaşlar. Öyle, öyle görünüyor. Batı Karadeniz, Marmara, Ege, <clears throat> Ege'nin kuzey ve kıyı kesimlere çok şiddetli rüzgar beklendiğini söyleyelim. Bayağı bir poyrazlı günler görünüyor arkadaşlar. Cuma akşamı da, e, Cuma gecesi de yani gece vakti bile e, fırtına bekleniyor denizler üzerinde. <clears throat> Evet, gece vakti de arkadaşlar bayağı fırtınalı rüzgarlı bir hava beklendiğini söyleyelim. Cumartesi de yine ayın yirmi yedi yirmi sekizinde de Poyraz devam ihtimal var. Evet, Poyraz Poyraz arkadaşlar görüyorsunuz Batı Karadeniz açıklarına böyle adeta Poyraz'ın e, adeta özü çıktı arkadaşlar. Yani Poyraz ese ese arkadaşlar Allah'tan denizin e, bayağı bir akıntısı da çoğalıyor. Maşallah e, gerçekten bayağı poyrazlı günler geçiriyoruz arkadaşlar. Evvelallah bakalım neler göreceğiz. Çünkü bayağı bir poyrazlı günler uzun süre devam etti. Ekim'de de devam etme ihtimali var gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu Poyraz gerçekten e, güneye, yani Güney Akdeniz'in güney tarafına çok kuvvetli e, nem taşınımı demektir. Buralardaki sistemler e, yani burada bir sistem geçerse arkadaşlar gerçekten <clears throat> Marmara, Ege, Akdeniz yani bu hat üzerinde gerçekten Ekim ayında gelecek sistemlere dikkat diyelim arkadaşlar. Çünkü buralar gelişen sistemler çok şiddetli yağışlara, fırtınalara neden olabilir. E, çünkü adeta deniz e, denizler arası arkadaşlar takviye var. Sirkülasyon çok fazla var. Yani Poyraz aslında arkadaşlar biraz yağışı da engelleyici bir rüzgardır ama e, ilerleyen zamanlarda gerçekten havada adeta bir takviye enerji enerji takviyesi de neler olabilir. Çünkü Orta Akdeniz arkadaşlar gerçekten Poyraz'la beslenen bir deniz. Evet, burada evvelallah arkadaşlar bayağı yağış hücreleri sağlam. İnşallah pazartesi bekleniyor yağış. Şurada bir görünüyor bir kayboluyor ama pazartesi yağış ihtimali yüksek. Ardından Ekim'in üçü dördü gibi tekrar ihtimal var. Burada görünmese de ihtimal yüksek görünüyor şu an için inşallah.
Evet, şimdi arkadaşlar beş yüz S P'ye, E P'deki soğuk hava kütlelerine bakalım. Ee, şöyle evet. Kuzeyimizden geçen soğuklar görünüyor. Asıl soğuk dalga arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen şöyle Balkanlar üzerinden, Orta Akdeniz'den, e, Yunanistan, Balkanlar ve Türkiye üzerinde ne zaman görünüyor? Ayın yirmi dokuz otuzu gibi. Evet, üst seviye rüzgarlara bakalım arkadaşlar. Bakalım bunların, e, bu rüzgarların esintisi nasıl? Evet, şu an arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Ayın yirmi yedisinden itibaren bu rüzgarlar inşallah başlama ihtimali var. Evet, ortak adeta arkadaşlar hava atmosfer karma, e, böyle karma bir karışık hale gelmiş arkadaşlar. Takipteyiz. Çok böyle bir karışık bir gökyüzü görünüyor arkadaşlar. Bakalım. E, dediğimiz gibi yani e, gerçekten denizler sıcak ve buradan e, sıcak hava akışı varken İnşallah e, bir gelişmeler olabilir arkadaşlar. Çünkü Orta Akdeniz'de hareketlilik var. Bizde Karadeniz'den güneye nem akışı var. E, bayağı bir öyle arkadaşlar hava adeta hani karışık diyoruz ama yani güzel bir karışıklık olabilir bu yağış için. Evet, e, hafta sonunda itibaren arkadaşlar inşallah yağışları bekleyeceğiz artık. İhtimal artmaya başladı. E, yani hafta sonunda itibaren ve Ekim'in ilk haftası da iki tane sistem görünüyor. Evet, değişimler olur inşallah arkadaşlar. Aktaracağız. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hoşçakalın.